Merhaba çocuklar. Merhaba. Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız? Ben de teşekkür ederim. Buyurun oturabilirsiniz. Dünkü yaptığımız testin sınav sonuçlarını vereceğim şimdi. Siz yanlışlarınızı kontrol edin. Ben de o zamana kadar sınıf defterini doldurayım.
Aa sen ne güzel yüz almışsın.
Yüz değil aslında. Yanlışlarımı topladım 95 çıktı. Öğretmene söylemeliyim. Hocam!
Efendim?
Bir şey yok hocam bir şey yok.
Neden engel oluyorsun?
Ne güzel yüksek not almışsın. Öğretmene söyleyince notun düşecek değil misin sen?
Hak etmediğim bir notu nasıl alırım? Belli ki öğretmenimiz hata yapmış.
Tamam işte hata senin değil. Daha dikkatli hesaplasaymış öğretmenimiz de.
Söylememem mümkün değil. Bu kesinlikle doğru bir davranış değil. Hocam. Benim notum 95 iken siz bana 100 vermişsiniz.
Efendim? Aa, demek öyle bir kontrol edelim. Evet, gerçekten de bir hata yapmışım.
Hocam ne oldu?
İlk önce senin bu dürüst davranış için sana çok teşekkür ederim. Evet, yerine geçebilirsin.
Hocam ne oldu?
Dün yaptığımız testte arkadaşımız 95 aldığı halde ben 100 vermişim. Bu hatamı arkadaşımız dürüst bir şekilde gelip bana bildirdi. Madem konu açılmışken size dürüstlüğe ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Dürüstlük, insanın sahip olduğu en önemli erdemlerden bir tanesidir. Dürüstlük, hayatımızın her aşamasında asla taviz vermeyeceğimiz bir ilke olmalıdır. Dürüst insanlar toplum içerisinde her zaman saygı görür. Unutmayalım ki akıl bir ağaç ise dürüstlük ise meyvesidir. Arkadaşımıza tekrardan bu güzel davranış için teşekkür ederim. Peki ya sizlerin de dürüstlük ile bildiğiniz cü- güzel cümleleriniz var mı? Varsa kimler söylemek ister? Evet.
Hocam Dostoyevski'nin dediği e, e, şey şudur. Dürüstlük size fazla arkadaş kazandırmaz. Fakat her zaman iyi dostlar kazandırır.
Evet.
Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur: Hiç şüphe yok ki doğruluk iyiliğe ulaştırır, iyilik de cennete ulaştırır.
Çok.
Kişi doğruyu söyleye söyleye Allah katında sıddık diye anılır.
Evet çok güzel.
Ee, ye- Yunus Emre demiştir ki cümleler doğrudur, sen doğruysan doğruluk bulunmaz sen eğriysen.
Evet.
Hazreti Ali şöyle buyurmuş: Özü doğru olanın sözü de doğru olur demiştir.
Evet.
Dürüstlük e, pahalı bir mülktür, ucuz insanlarda bulunmaz.
Evet çok güzel. Gördüğünüz üzere benim bir hatam yüzünden konu buralara kadar geldi. Böylece arkadaşım sayesinde güzel bir şey öğrenmiş olduk. Şimdi sayfa 75 akı- a- açık paragrafı çalışıyoruz.
Hatırladın mı? Biz nöbetçi olduğumuzda şakalaşırken sınıf defterini yırtmıştık.
Evet hatırladım.
Benim içim rahat etmiyor. Bence idareye gitmeliyiz.
Hayır bence yapmamalıyız. Bizi çok kızarlar.
Eğer yalan söylediğimiz anlaşılırsa daha çok kızarlar.
Galiba haklısın. Ce- cezamıza razı olalım. Ya- yalancı biri olup güzel görünmektense doğru olup ceza almayı tercih ederim. Çünkü doğrular asla yıkılmaz.
Bence de. Hadi idareye gidelim.
Tamam, hadi öğretmenden izin alıp idareye gidelim.
Öğretmenim idareye gidebilir miyiz?
Evet. Ne için de?
Ee, bizim bir pro- problemimiz var da öğretmenim gidebilir miyiz?
Tabii ki de gidebilirsiniz. Gir.
Hocam biz geldik.
Evet oturabilirsiniz.
Gördün mü bak gittiğimiz iyi oldu. Bir de sen korkuyordun.
Evet haklısın.
Hem kızmadılar hem de kitap hediye ettiler.
Öğretmenimizin dediği gibi. Dediği gibi. Dürüstlüğün ödülü her zaman vardır.
Dürüstlüğün ödülü her zaman vardır.